Merhaba, ben Ercan Delikanlı. Bugün size son dönemlerde sıkça duyduğumuz bütüncül sağlık ve fonksiyonel tıp uygulamalarından bahsedeceğim. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki beden, zihin ve ruh sağlığı bir bütün olarak ele alınmaktadır. Ve bu sistemlerden herhangi birinin sekteye uğraması vücudun sağlıklı olma halini olumsuz etkilemektedir. Vücudu bütüncül bir yaklaşımla ele almak ve hastalığa dönüşmeden problemleri ortadan kaldırmak, sağlıklı olma halini korumak açısından oldukça önemlidir. Dolayısıyla koruyucu tıp uygulamaları ve vücudun ihtiyaç duyduğu takviyelerin alınması hastalıkların önlenmesinde önemli bir rol oynar. Günümüzde doğru tarımla üretilen ürünlere ve organik gıdaya erişim giderek zorlaşıyor. Tam da burada Cronos Pharma olarak insan sağlığının korunmasını önceliklendirerek uluslararası sertifikalara sahip üretim tesisimizde ruhsat, formül ve patent haklarını elimizde bulundurduğumuz elliden fazla bitki temelli gıda takviyesi ürünü geliştirmekteyiz. Ar-Ge ve Ürge çalışmalarımızı içerisinde doktor, eczacı, kimyager ve genetik beslenme uzmanlarından oluşan bilim kurulumuz ile gerçekleştiriyoruz. Ürünlerimizde vücudun ihtiyaç duyduğu takviyeleri spesifik formülasyonlarla bir araya getiriyor, sağlıklı olma halinin korunmasına katkı sağlamayı amaçlıyoruz. Yakın dönemde farklı endikasyonlarda yeni ürünlerimizle sağlık sektöründe fark yaratmaya devam edeceğiz. Unutulmamalıdır ki mutlu bir yaşam ancak sağlıklı bir beden ile mümkündür.